Arkadaşlar, Sivas Gemerek Yeniçubuk köyündeyiz. Burası benim köyüm oluyor. Bu da bizim bağ evimiz. İşte sıfır altı Ankaralı. Ankara'da doğuyoruz. Ankara'da doğduk ama asıl ata toprağımız burası. Şu güzelliğe bakın havanın. Mart ayındayız. Dağlar böyle diziliyor. Şu evin güzelliğine bak. Yeğenim çiftçi, dayımın oğlu. TikTok yapıyor. İşte burada böyle çalışıyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bak. Abi en lüks villadan güzel. Şuna baksana, bu evimiz. Size sobayı göstereceğim. Ama şu en lüks villadan şu bak, çalışma, kızın ödev yaptığı yer. Şimdi hani bilgisayar benim, ben çalışıyorum da yeğenim burada ders çalışıyor. Abi manzara bu. Manzarası. Mutfağı göstereyim. Mutfağı çok güzel. Şimdi Ramazan ayındayız. Bir tatlı. Burada kuru fasulye pişiyor düdüklüde. Ee, sobayı göstereyim size. Birazdan ahıra gideceğiz. Odun sobası abi akşam dehşet yanıyor bu var ya. Ateşi çok iyi. Yani acayip enerjisi var. Çok rahatlatıyor. İnsanın bir köyünde olması güzel. Sivas'ı gerçekten seviyorum. Güzel bir memleket. Türkiye'nin tam ortasındayız Sivas. Gemerek Türkiye'nin en ortası Yeniçubuk Köyü. Allah'a emanet bulun.